Türevle başladık, şimdi tersine dönüyoruz. Belirsiz integralle alanları öğreniyoruz. Bir fonksiyonun türevini biliyorsan eğer, integrale geri dön artık, sende yeter. Ters türev demek türev alınca aslına dönmek. İntegral işaretiyle başla, ardından da yüksekle. Sabit unutma, işin özü bu nece. Sabit unutma, işin özü bu nece. Güç kuralı burada devrede. Doğu düzü demun donur temel formülleri bil. İntegral ise temel formülleri bil. Çözersin her testi. İntegral ters türevle başlar yolculuğa. Temel kurallarla ulaşırız sonuca. Sabitçi unutma, her formülde gizli. İntegralle çözüm sistemli, bilgili. Ters türevle fonksiyonları geri alırsın. Belirsiz integral d'yi de katarsın. Matematik yolculuğu sürer adım adım. İntegralle bilgin güçlensin her zaman, her daim.